Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Alay Savaşı Kırmızı versus Mavi oynayacağız. Oğlum yanlışlıkla çokluya girdim. Ya arkadaşlar bu oyun normal göründüğüne bakmayın. Oyun çok güzel. Hele savaş, çok savaş sevenler için çok şiddet. Ya bize bonca geçmiş olsun. Yani geçmiş olsun. İyi de. Allah rahmet eylesin, artık öldü. Çok kötü öldü. Böyle can çekişerek öldü. Bir de bu niye girmiyor oğlum? What the fuck? Ya bu niye girmiyor? Girmiyor resmen. Girmiyor. Bu da olmazsa bilgisayardan oynayacağım. Oldu. Aa bak bunu böyle deyince oluyor işte. Her yerimde kaşınıyor, neyse bakalım. Ne oluyor başlar başlamaz. Yine savaş mı başlayacak kırmızılarla? Oo. Ne? Here we go mu? Ne oluyor la? Allah, burada büyük bir savaş oluyor arkadaşlar. Abi bana bir şey anlat abi. Vallahi boku değil ha. Adam daha bana bakmıyor, neyse. Sen sen buradan bir şey... Evet, size öğreteyim oyunu. Buraya geliyorsunuz. Şuradan tak bir takıma liderlik et. Kılıç kullanıcılar. Orada üçünden birini seçiyorsunuz. Artık bir takım liderisin. Gelin lan buraya. Dalın. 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 Şu an çok büyük bir savaş oluyor arkadaşlar. Oha tank geldi. Ee, ne oldu? Git. Aa, tank patladı. Ha. Siz hepiniz Eşref Tek. Hadi gelin bakalım. Lan kılıcımın mavi özelliği açılmıyor. Öleceğim. Aha açıl. Açıldığı gibi öldü zaten. Oğlum bu ne, ne oluyor? Bu match de neyin nesi böyle oğlum? Oha çok büyük. Bizim bu kırmızılar ama. Ne oluyor la? Oo, oo, oo. Onlar da biri sıkıyor. Abo, bu çabuk çabuk çabuk. Koruyucu takımı. Hadi.
Evet, tek ben kaldım. <laughs> Askerlerim öldü. Geri çek. Çekilin. Geri çekilin. Allah öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Savaş giysisi. Oha, meç oldu. Daha farklı bir şey olmamı beklemezdim. Oğlum ne oluyor ileride? Kaostayız arkadaşlar resmen. Gerçek bir kaos burası. <coughs> Bakın meç arkadaşım da var yanımda. Onunla birlikte sıkıyoruz yani. Sıkın. Allah, tank geldi. Lan arkadaşım indi. Arkadaşım indi. Oğlum bu ne? Öleceğim. Aa. Topçular geliyor. Allah. Oha lan bu ne? Minigunlar geliyor. Çüş. Bittiniz lan siz. Allah. Al. Lan hemen mi öldünüz? Allah'ım yarabbim. Alın. Ha. Arkadaşlar ben bir şey satın aldım. Ne oluyor lan? Saldırı kuvvetleri birkaç saniye içinde geliyor. Ölme. Tamam ölmem. Bu ne oğlum? Ee? No, oha ne yaptım lan ben? Bu ne? Oğlum sizi ben... Allah oğlum ne oluyor lan? Gittiniz lan siz. Bu sefer sonunuz geldi lan. Koşun la koşun koşun. Bitirdik la burayı, bitirdik. Bitiriyorum la, bitiriyorum bitiriyorum. Öldürürüm lan. Alın lan. Aha çok yakındayız, çok yakındayız. Ölecekler. Hadi onu öldürelim. Adamlara bir anda saldırı yaptı. Ne oluyor lan? Ama biz always come back. Back. Come back. Always be come back. Ya gelin la. Aha örümcek adamlar öldü. Do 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 do. Lan bu bir şey yapmıyor. Aha ne oluyor la? Niye herkes siliniyor oğlum? Aa, lan ne oldu? Oğlum a, lan bu kim? Commander. Ne? Bir şeyler diyor da hazırlıklı olun onları indirmeye, hadi hazır. Hazır olun. Hazır olun derken tek ben varım. Ha, bunlar mı la? Bunlar en fazla la bu.
Lan ne oluyor? Tamamdır komutanım. Allah. Evet komutanım, dalıyoruz. Ben geldim. Ben geldim. Dalın. Vur vur vur. Bu neyin nesi lan? Buna bineceğim ben. Arkadaşlar ben helikoptere bindim. Yanında askerler var. Ee, nereye gidiyoruz bilmiyorum. Açıkçası merak etmiyorum. Ne bileyim. Oğlum ne oluyor lan, düşüyoruz. Oh! Allah! Arkamda jetpack var. Arkamda jetpack var. Oğlum ne oldu? Diyoruz arkadaşlar şu an rastgele birine. Oo, bir daha patlattı. Ama sen de patlayacaksın sayemde. Uhu. Gel lan. Gel lan, hayır. Oğlum öldüm ya. Oğlum orada daha fazla dursaydım büyük ihtimalle patlarmışım. Neyse iyi ki ölmüşüm. Abi, arkadaşlar mega roket de işlemiyor buna, ne yapacağız? Tek çarem helikoptere bineceğim yani, başka bir çarem yok. Evet, helikoptere bineceğiz. Hadi binelim. Ya binemiyorum ki. Ekran öküz gibi sallıyor. Heh, bindim ya Rabbi şükür. Hadi gidelim. Oo! Tamam tamam, en azından şeyimiz var. Gel lan buraya. Gel lan buraya, bitti. Nasıl yeneceğiz? Bunu yenmemizin imkanı yok. Bu sefer öldük. Oğlum Defender ne yapacağız? Aha vardım lan. Hadi. Hadi. Yapacağım. Ah, ah. Canını verdim, öldürdüm ama. Bu ne? Ben niye beşinci sınıfta olayım? yediyim oğlum. Ne oluyor lan? Oo!
Bir şey olacak belli. Aa, kazandık. Tüm oyunculara beş puan verdi. Yeah! Ne? Gelmiş olmalıyız aynen. Evet, şu an gelmiş olmalıyız. Ne oluyor lan? Yine mi savaş başlayacak? Siz ne? Yine mi buradasınız ya? Abo. Neyse biz en iyisi bir şey alalım. Neler var? Oo, burada bir şeyler var. Elit kılıççılar çok iyi. Ben elit kılıççılar alacağım. Elit kılıççılardayken ya. Evet. Askerler. <clears throat> Saldırın. Aa! Lan Allah. Askerlerimi saldırın. Ne düşman karşı öncülük ediyor. Etsin etsin. Etsin. Ne oluyor lan, etsin lan. Etsin lan. Ah be, ölme, ölmeden önce mega kılıç şarjını kullansaydım bari. Koruyucu takım çok güzel. Askerler siz beni koruyun, ben savaş yapacağım. Allah! Lan oğlum ben de onları koruyayım bence. Bunlar beni koruyor, ben de onları koruyarım. Ben de onları koruyayım. Onları koruyayım. Onları koruyayım. Allah! Ne oluyor oğlum bu? Filler falan geliyor. Ne oluyor la? Aa. Tek şans. Of! Benim de kendi kılıççılarım var. Dalın. Vay. Ne oluyor lan? O yine bir şey oluyor. Aa! Ne oluyor lan? O telefonum. O my P C ya. Yo, o my telefon. Ne diyorum ben? Mini tank. What the fuck? It's mini tank like that tutti. Bu ne? Mini tank. Oğlum bu can bile götürmüyor resmen neredeyse. Lan üstüme çıktı adam. Kanka yardım et. Heh, adam o. Adam. Senin koruyucu takım. Arkadaşlar ben burayı koruyacağım. Siz de beni de koruyun. Hadi bakalım. Adam olun. Haberiniz de olsun. Oo, wow. Oğlum ben ileriden sağ, sağ kaçacağım. Sıkacağım ileriden. Aa, buradan geliyorlar.
Aa, öleceğiz. Öleceğiz. Aa! Koruyucu. Koruyucu iyidir. Uzaktan sıkacağım. Oğlum biz Türk askeriyiz. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gel gel. Bom bom bom. Bom. Aa. Tek askerlerim kaldı hayatta herhalde. O flamethrower alalım. O da yakıyor adamları. Bu mu lan yakacak? Yanın lan. Hepiniz yanacaksınız. Oo, tank geldi. Ee, bu tank niye durdu oğlum? Oo! E, bu niye durdu? Ay! Tarayıcı ekibi ne? He, buymuş. Tarayıcı. Ben as şey komutanı da alacağım direkt. Oğlum arkanda ordu var. Tüm orduyu ben taşıyorum zaten. <laughs> Neyse. Bunu burada bitirmenin vakti gelmedi. Niye gidemiyorum lan? Ne oluyor lan? Hayır. Savaş. Hava savaşlar geliyor. Pilotlar koltuklarınıza oturun. Ne pilotlarından bahsediyorum? Savaş şey mi yapacağız? Oğlum ne oluyor lan? Çok heyecanlı. Lan! Arkadaşlar. Ne oluyor? Oyun çok kasıyor. Allah! Allah! Dur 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 dur. Sıkıyoruz arkadaşlar, hadi hep beraber. Aa! Oğlum part iki yakında atayım, yoksa bitmez part iki yakında. Hadi görüşürüz.